Günaydın sevgili izleyen, Marmara Park bugün nerede? Marmara Park bugün Süleymaniye'de. Süleymaniye'nin camisinden külliyesine, çeşmesinden kuru fasulyesine kadar anlatılacak birçok hikayesi var. Ama en önemli özelliklerinden bir tanesi bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Kültürel Miras Listesi'ne alınması. yetmiş ikide imzalanan UNESCO Dünya Kültürel Miras Listesi'ne seksen beşte giren Süleymaniye şimdi içinde turistleri ve öğrencileriyle bambaşka bir yer olmuş. Tarihine gelince anlatmaya başlıyoruz. Dünya Miras Alanı bin dokuz yüz yetmiş iki yılında burada da yazdığı gibi Dünya Kültürel ve Doğal Mirasını Koruma Sözleşmesi gereğince üstün evrensel değeri dolayısıyla UNESCO tarafından aslında dünya çapında hazırlanan bir liste. Süleymaniye'nin buraya girişi İstanbul'un tarihi alanlarıyla birlikte ki bunların içinde neler vardır? İstanbul'un tarihi alanları, Arkeolojik Park, Süleymaniye içinde olduğumuz Süleymaniye Koruma Alanı, e, Zeyrek Koruma Alanı ve en son Karasuları Koruma Alanı olmak üzere İstanbul'un birçok Dünya Kültürel Miras Listesi'ne girmiş alanları var. Süleymaniye bunların içerisinde belki en mücevher değerinde olanı. Çünkü Süleymaniye deyince hem dizilerden, hem kitaplardan, hem bizim öğrencilik yıllarından tanıdığımız birçok önemli ayrıntı var. O önemli ayrıntıları size böyle tek tek anlatmak yerine isterseniz topyekün dolaşarak bir şekilde resmini çekerek anlatalım. Seneler bin beş yüz elliyi gösterdiğinde <laughs> biliyorsunuz artık belgesellerimizden özellikle çok yakından tanıdığınız Mimar Sinan. Mimar Sinan'a Kanuni Sultan Süleyman bir fetva verir ve der ki bana öyle bir cami ve öyle bir külliye yap ki bütün imparatorluk beni konuşsun. bin beş yüz elli ile bin beş yüz elli yedi yılları arasında Süleymaniye Camii'ni de içine alan müthiş bir külliye yapılır. Külliye nedir? Külliye aslında bizim sosyal alan, sosyalleşme alanı, bugün için sosyalleşme alanı olarak bildiğimiz bir komplekstir. İçinde neler vardır? Hastanesi vardır, eğitim kurumları vardır. İçinde ne vardır? Otelleri vardır. Dönemin otelleri, kervansaraylardan bahsediyorum. İçinde e, alışveriş mekanları vardır. Dolayısıyla tek başına Süleymaniye ve külliyesine tek başına bir ibadethane olarak bakmak yanlış olabilir.
Zaten semte ismini veren bu külliyenin büyük bir interlanta yayılmış olmasıdır. Şimdi arkamda gördüğünüz Süleymaniye Camii bin beş yüz elli yedi yılında ibadete bizzat Mimar Sinan tarafından açılır. Peki hikayesi mi? Hikayesi çok acayip. İçinde acayip efsaneler var. İnanırsınız, inanmazsınız ama insan duyunca inanın ki tüyleri diken diken oluyor. Şu anda caminin etrafında, avlusundayız ve avluda yüzlerce insan var. Ha nasıl oluyor derseniz aslında burası aynı zamanda bir ibadethane değil, turizm merkezi de ve dünyanın çeşitli dinlerine mensup insanlar Mimar Sinan'ın kendi döneminin en büyük ustasının bu eserine, altını çizerek söylüyorum, kalfalık eserim dediği bu eserine yakından bakabilmek için geliyorlar. Cami hakkında birden çok söylenti var. Onlardan bir tanesini hadi gıybet köşesi tırnağı içinde şöyle değerlendirelim. Dönemin e, İran şahlarından bir tanesi e, külliye ve caminin yapımının uzun sürmesi üzerine Kanuni Sultan Süleyman'a bir tabut dolusu, bakın tabut dolusu mücevher gönderir. Aslında kendi içinde ciddi bir hakaret, yani benim gücüm senin gücünü yener hakaretidir bu. Bu işe bir hayli içerlenen Kanuni Sultan Süleyman tabut dolusu mücevheri götürür Mimar Sinan'a verir ve der ki ey usta, burada bu mücevheri istediğin gibi kullan. Mimar Sinan durumu inceyi görmüştür, durumu anlamıştır ve mücevher taşlarının hepsini teker teker elleriyle ezerek şimdi gördüğünüz bu kubbelerin içine yedirir. Zaman zaman inanılmaz bir ışıltısı olan kubbeler ve minareler aslında içeri, içerik olarak o tabutla gönderilen, İran'dan tabutla gönderilen o mücevherin kırıntılarını taşır. O yüzden Süleymaniye'nin İstanbul'un diğer ibadethanelerine oranla farklı bir parıltısı vardır. Biraz intikam, biraz da bak bakalım kim daha büyükmüş duygusu. Süleymaniye'nin öyle bir avlusu var ki hani konuşurken akustik inanılmaz bir şekilde e, dönüp dolaşıp yine kulaklarınıza geliyor. Bunun tabii mimaride tüm dünyanın dahi olarak gördüğü Mimar Sinan'ın kullanış biçimleriyle ilgili olduğunu söyleyebiliriz. Burada kubbelerin ve özellikle şeylerin, pencerelerin hepsi iç bükey, e, ne diyelim küçük çanaklar şeklinde. Bu çanaklar hem havalandırmayı hem de sesi bir şekilde kendi içinde devir daim edip müthiş bir akustiği oluşturuyor. Fakat içinde bulunduğumuz avlunun önemli bir özelliği var. Burada dört sütun. Birçok sütun var görüyorsunuz arkamda ama dört sütunun büyük önemi var. Çünkü bir tanesi İskenderiye'den, bir tanesi Topkapı Sarayı'ndan, bir tanesi Kıztaşı'ndan, bir tanesi de ta Baalbek'ten getiriliyor. Sütunların farklılıklarından zaten kimin nereden geldiğini yaklaşık olarak anlayabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Bütünleyici, yani Kanuni'nin her zaman altını çizdiği bütünleyici imparatorluk kavramından. O kavramın tamamını ibadethanelerde, özellikle Mimar Sinan, büyük de bir filozof aynı zamanda, Mimar Sinan'ın imzasını taşıyan tüm ibadethanelerde görüyoruz. Mimar Sinan'ın eserleriyle ilgili e, şey, efsaneler bitmez. Onlardan bir tanesi Süleymaniye'de de Selimiye'de de e, ortak Efsanelerden bir tanesidir. İşte böyle bir çocuğun efsanesi aslında, biliyor musunuz? bin beş yüz elli yedide Mimar Sinan tam ibadethaneyi açacaktır ki bir çocuk bağırır. Durun, durun, durun. Minarelerden bir tanesi eğri. Halkın psikolojisinden çok iyi anlayan Mimar Sinan hemen duruma el koyar. O zaman bana kalınca bir halat getirin der. Ahali koştura koştura bir halat getirir ve çocuğun eğri dedikleri minareye bağlarlar. Halka hep birlikte Mimar Sinan seslenir. O zaman hep birlikte gelin bu halatı çekerek minareyi düzleyelim. Neyse birkaç dakika boyunca halatı çekerler ve çocuğa sorarlar sonunda. Düzleşti mi? Çocuk der ki evet şimdi düz. Mimar Sinan eserlerinde, yani kendi çağının büyük ustasının eserlerinde bu tip e, efsaneler gerçekten göze çarpan efsanelerdir ve hiç bitmez. Caminin hemen hemen bütün kapılarında sizi selamla karşılıyor Mimar Sinan. Siz giderken içerideki hatlarla da umutla geri gönderiyor. Yani sonuç itibariyle neye inanırsanız inanın, umut etmek çok önemli. Yapımı yedi yıl süren ve gerçekten birbirinden usta yüzlerce işçinin çalıştığı külliyenin burada olmasının nedenlerinden bir başkası da arkamda gördüğünüz İstanbul'u en iyi gören, eski İstanbul dahil İstanbul'u en iyi gören manzaraların bir tanesine sahip olması. Anlaşıldığı kadarıyla Kanuni Sultan Süleyman İmparatorluğunu en sevdiği kenti, dedelerinin kentini selamlayarak devam ettirmek istemiş. Tarihler bin beş yüz altmış altıyı gösterdiğinde Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahtta kalan ve aynı zamanda topraklarını en geniş hacme ulaştıran padişahı Kanuni Sultan Süleyman Hakk'ın rahmetine kavuşur. Hemen peş sıra tahta çıkan oğlu ikinci Selim kendisi için bu arkamda gördüğünüz türbeyi yaptırır. Kanuni Sultan Süleyman'ın türbesinin çok önemli bir ayrıntısı vardır ki genellikle ziyaretçilerin gözünden kaçar. O da türbenin hemen girişinde sizi selamlayan Hacerül Esved taşı. Taşa şimdilik uzaktan bakıyoruz. Hemen girişteki kapının üzerinde ters lale şeklinde konmuştur. Taşın bir diğer parçası da Kabe-i Şerif'tedir.
Ve tarihler bin beş yüz seksen sekizi gösterdiğinde dünya tarihinin en büyük mimarlarından bir tanesini, Mimar Sinan'ı ebediyete uğurlarız. Bakın, çektiğimiz hemen hemen her bölümün içinde Mimar Sinan'ın çok önemli, büyüklü küçüklü eserleri yer aldı. Kimi zaman bize bildiğiniz deniz feneri oldu. Kendisine her seferinde selamlarımızı gönderdik. Şimdi bu ebedi istirahatgahında önünde dururken yine enteresan bir şekilde eski İstanbul'un caddeleri röneve ediliyor. Hep bir yenileniyor. Düşünün, gerçek olan nedir? Kalıcı olan nedir? Eserler mi, ismin kendisi mi? Mimar Sinan'a teşekkürlerimize. Evet, Süleymaniye Camii'nin hemen karşısında aslında yazma eserler, yani hatların, e, el yazmalarının bulunduğu bir de kütüphane var. E, burası da külliyenin içerisinde değerlendiriliyor ama benim gibi e, gençlik yıllarını Beyazıt'ta geçirmiş olanlar için Süleymaniye'nin önemli bir anlamı daha var. O da kuru fasulyesi. Yani e, o dönemde parası olanların sıklıkla geldiği bir esnaf lokantasıydı. Şimdilerde neredeyse İstanbul'un en ünlü kuru fasulyecilerinden biri oldu. Zaten oraya doğru e, Hat Eserleri Müzesi'nin altından devam ediyoruz. seksenlerin sonunda e, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisiyken ayda bir kere kendimize güzel bir hediye verirdik. O da hemen e, Süleymaniye Camii'nin karşısındaki kuru fasulyeci. Çok ünlüdür. O dönemde daha küçük bir esnaf lokantasıydı. Şimdi artık bayağı bildiğiniz turistik tesis haline gelmiş. bin dokuz yüz yirmi dört senesinde kurulmuş bir yer burası. Menüsü daha kuvvetli ama o dönemde e, genellikle kuru pilav ve turşudan oluşan bir menüsü vardı. Şimdi öğrenci menüsü de yapmışlar. O da keyifli. Tabii o zamanki öğrenci menüsüyle şimdiki öğrenci menüsünün e, fiyatı yaklaşık olarak aynı değil. Yine de mutlaka Süleymaniye'ye geldiğinizde e, gezdirdiğimiz Interland içerisinde bir yorgunluk atacaksınız eğer, kuru fasulye pilavla hem karbonhidratınızı alın hem de efendime söyleyeyim kendinize güzel bir şölen vermiş olun. Afiyet olsun.
Evet sevgili dostlar, size Süleymaniye'yi dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Tarihin, mimarinin, aynı zamanda eski İstanbul'un ara sokaklarında dolaştık. Tabii Süleymaniye sadece tarih değil, aynı zamanda yaşayan kentin yaşayan bir başka parçası. Dolayısıyla gündüz geldiğinizde ayrı, gece geldiğinizde ayrı tatları var. Dilerim ağzınızda güzel bir tat bırakmışızdır. Şimdi gelelim o önemli soruya. Buradan ben Marmara Park'a nasıl giderim? Gayet basit. Hemen buradan yan sokaktan aşağı Unkapanı'na iniyorsunuz. Yaklaşık yüz metre sonra yüz kırk beş T isimli otobüse biniyorsunuz. Beylikdüzü'nde sizi Marmara Park karşılıyor. E ne yapalım? O sizi karşılaya dursun. Biz bir dahaki bölümde size nereden merhaba diyeceğiz ona bakalım.